Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. O kaderi zaman zaman yaparız onu. Geniş bir yelpazesi var. Alınan notlar ya. Onu zaman zaman ortaya çıkarırız o tespitleri. Evvel ismiyle kader, ahir ismiyle kader, zahir ismiyle kader, batın ismiyle kader, insanla kader, Allah ile kader, haşirle kader, melaikelerle kader, Kur'an'la kader. Hepsi farklı farklı şey yapılmış. Hayatla kader diyor Ustad. Ustad diyor ya, hayat imanı bil kadere bakıp remzen ispat eder. Ya. Allah Allah, çok harika ya. İyi ki, iyi ki risaleleri tanımışız ya Rabbi. Oyalanacaktık insanların oyalandığı şeyler. Siyaset şeyleri. Boğmuş, insanları boğmuş siyaset. İnsanları fail telakki ediyorlar.